İletişime geçmek, cennetle iletişime geçmek, meleklerle, peygamberlerle iletişime geçmek, onların huzuruna kabul edilmenin imkanı yok dedik. Peki namazda huşu olmazsa o zaman ne olur? O zaman da şu olur. Siz bu telefonunuza şarj aletini takıyorsunuz. Bir ucunu da götürüp prize takıyorsunuz ve masanın üzerine koyuyorsunuz. Aradan bir saat geçiyor, geliyorsunuz, bakıyorsunuz ki telefonda şarj yok. Niye? Çünkü akım yok. Elektrikle temasa geçmemiş fiş, priz, şarj aleti. Elektrikle temasa geçmemiş. Ama görünürde vaziyete bakıyorsunuz, beyefendi şarj oluyor. Takmışsınız. Şarj oluyor görünüyor. Ama şarj olmamış. Bu ne demektir? Yani görünürde bir insan Allahu Ekber deyip el bağlayıp namaza duruyor. Adam namazda. Görünürde namazda. Ama kalbi orada değil. Aklı orada değil. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki bilinçsiz kılınan, şuursuz kılınan, huşusuz kılınan, tadili erkansız kılınan namazın insanın yanına bırakacağı sadece yorgunluktan ibarettir diyor. Yalnız sizi kurtaran bir şey söyleyeceğim. Sizi ve bizi. Gönül ister ki sevgili kardeşlerim, her Müslümanın namazı peygamberin namazı gibi olsun. Peygamberimizin namazdaki sünnetini söyleyeyim ben size. Peygamberimiz halkın içindeyken en rahat, en hafif namazı kılar ve kıldırırdı. Ama Rabbisiyle baş başa kaldığı zaman dayanılmaz namazı o kılardı. Hiç kimsenin dayanamayacağı namazı peygamber kılardı. Ayakta dururdu, zannederdiniz ki ayakta kurudu. Ayşe validemiz diyor. Sen zannedersiniz ki bir çam, bir odun ayakta kurumuş. Nihayet rükûa giderdi. Rükûda o kadar kalırdı ki zannedersiniz ki Resulullah'ın canı çıktı. Orada dondu kaldı. Sonra secdeye giderdi, secdesi bitmezdi. Ayakları şişerdi. Ben itiraz ederdim. Ey Allah'ın Resulü, senin geçmiş gelecek günahların bağışlanmış. Ne bu hal ya? Bir şey yapmıyorum Ayşe. Ben sadece Rabbime şükreden bir kul olmaya çalışıyorum diyor ya.
Demek ki Allah'a teşekkür eden kul böyle oluyormuş. Şimdi biz o namazı kılma imkanına sahip değiliz. Ne kadar benzersek, ne kadar yakalayabilirsek o kârdır. Amenna. Amenna. Fakat Peygamberimizin ikinci sünneti bize kalmıştır. Nedir o ikinci sünneti? İnsanlarla beraber namaz kılarken rahat namaz kılmak, hafif namaz kılmak ve hafif namaz kıldırmak. Onun için imamlardan uzatanları da Peygamberimiz uyarmıştır. İnsanları ezmeyin, üzmeyin. Vakitlerini çok fazla almayın. Cemaatle kılınan namazları rahat kıldırın. Herkes işinin başına geçsin. Anneler çocuklarının başında bulunsun vesaire. Çünkü kendisi de öyle. Bir namaz kılarken, kıldırırken arkasındaki cemaati düşünürdü, yolcuyu düşünürdü, efendime hastayı düşünürdü, yaşlıyı düşünürdü, emzikli çocuğuna bakan anneleri düşünürdü ve öyle kıldırırdı.